İstanbul'dan güneşli bir günden merhaba diyorum. Bugün yirmi dört Aralık. Ee, ben şimdi bugün Saint Antuan Kilisesi'ne gideceğim. Saint Antuan Kilisesi nerede? Taksim'de. Benim bulunduğum yerse Göztepe. Göztepe'den karşıya geçeceğiz. Marmaray kullanarak geçeceğiz. Metro kullanarak geçeceğiz. Neden oraya gidiyorum? Çünkü arkadaşlar bugün yirmi dört Aralık ve yirmi beş Aralık'a bağlayan gece, yani onlar için Noel günü ve ben de Noel etkinliği var mı diye Saint Antuan Kilisesi'ne merakımdan dolayı gitmek istiyorum. E, Noel ile ilgili bilgileri biraz sonra paylaşacağım. Şimdi yola çıkalım bakalım. Bizi bekleyen bir otuz beş kırk dakikalık yolculuğumuz var. Evet, şimdi Marmaray'a bineceğiz. Birazdan Marmaray'la Sirkeci tarafına geçmiş olacağız. Oradan da e, Karaköy tarafına geçiş yapacağız. Sirkeci'den çıktık. Bu sefer e, Karaköy'e doğru gitmemiz lazım. O yüzden de tramvaya bineceğiz. Evet, geldik. Nihayet ulaştık. Şimdi biz buradan e, Saint Antuan Kilisesi'ne doğru gideceğiz. Bu Noel ile ilgili bilgi vermek istiyordum size. Şimdi arkadaşlar yirmi dördü yirmi beşine bağlayan gece Noel gecesi olarak adlandırılıyor. Bakın otuz bir Aralık değil, yirmi dört Aralık'ı yirmi beş Aralık'a bağlayan gece. İsa'nın yeniden doğduğuna inanıldığı gece. Bunun için kilisede ayinler yapılıyor. otuz birinde ise yeni bir yıla geçişi kutluyoruz. Bu yılbaşı süsleri de ağaçları da aslında pagan geleneğinde olan bir şey. Hani bazıları diyor ya biz Hristiyan mıyız, niye yeni yılı kutlayalım? Biz zaten Noel'i kutlamıyoruz. Biz yeni yılı kutluyoruz. Şu anda onların mesela Noel'i. Onlar Noel'i kutluyorlar. Ama biz e, yeni yılı kutluyoruz. Biraz da Taksim'i size göstermek istiyorum.
Hansel ve Gretel. Taksim'de yeni yıl hareketliliği var mı diye çok merak ediyordum. O yüzden bugün geldim ama çok böyle bir yeni yıl hareketliliği yok. Eskiden bir sürü süslemeler falan filan böyle ne bileyim daha değişik olurdu. Bizim mahalledeki herhangi bir sokaktan da farkı yok gibi şu anda. Ya benim ilk gördüğüm izlenimlerim, daha başındayım. Belki sonuna doğru daha farklı şeyler görebilirim ama işte burası Saint Antoine Katolik Kilisesi.
O come, all ye faithful, joyful and triumphant. O come ye, O come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. O come, let us adore him. O come, let us adore him. O come, let us adore him, Christ the Lord. God of God, light of light, lo, he abhors not the Virgin's womb.
Very God, begotten, not created. O come, let us adore him. O come, let us adore him. O come, let us adore him, Christ the Lord. Sing, choirs of angels, sing in exaltation. Sing, all ye citizens of heaven above. Glory to God, glory in the highest. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him.
Evet, ayin bu gece yapılıyor. yirmi dördü yirmi beşe bağlayan gece yapılıyor. O yüzden gündüz hazırlıklarını yapmışlar. Yani bugün onlar için Noel'in olduğu gün, İsa'nın yeniden doğacağı gece olarak kabul ediliyor. Evet, Saint Antoine'dan çıkıyoruz. Bu kadar Saint Antoine gezimiz bizim için. Biraz şöyle kafeleri falan gezelim. Neler var neler yok. Taksim'e kadar geldik. Yılbaşında Taksim nasıl oluyor? Eskiden bizim zamanımızda, gençlik yıllarımızda e, kanımızın kıpır kıpır olduğu dönemlerde Taksim e, yılbaşı zamanlarında çok hareketli olurdu. E, yılbaşına son on gün kala falan biz buralarda vakit geçirdik. Şimdi bir bakalım nasıl Taksim. Şöyle bir kısa kısa görüntüler alalım. Hemen Saint Antoine'ın biraz ilerisinde sağ tarafta Galatasaray Lisesi var. Meşhur yılların Galatasaray Lisesi şurası. Vallahi gidiyoruz ama arkadaşlar ben Taksim'de yılbaşına özel bir şeyler çok görmedim. Yani her zamankinden hallice. Hatta dükkanlarda bile bakın şöyle gösteriyorum. Herhangi bir şey yok.
Yılbaşı heyecanı yok, öyle söyleyeyim size. Yılbaşı heyecanı kalmamış insanlarda. Ya da bana öyle geliyor. Ya o kadar da olmaması lazım. Yeni bir yıla gireceğiz sonuçta, yani ne bileyim. Kuru kalabalığın içerisine gidiyorum. Şu kadarını söyleyeyim. Daha bir tane bile şey görmedim ya. Milli piyangocu hani. Alıştığımız bir şey vardı. Yılbaşı, yılbaşı, yılbaşı çekiliyor milli piyango falan. Yok. Yemin ederim o sese bile hasret kalmıştım. Bugün Taksim'e geldiğimde bunları böyle duyarak böyle değişik bir heyecan yaşayacağımı düşünerekten gelmiştim ama ne yılbaşı biletçisi var, ne dükkanlarda yılbaşı süslemeleri. Biraz sizleri de neşelendiririm burada diyordum ama evet, burası Fransız konsolosluğu. Buraya kadar geldik. Henüz bir şey görmedik süsleme adına. Son olarak meydana da çıkayım. Evet, çok fazla gösterebilecek bir şey yok. Gösteremedim sizlere. Ee, Saint Antoine için gelmiştik. Bu videonun özelliği e, Noel günü Saint Antoine nasıl onu göstermek istedim size. Ee, Hristiyan alemi nasıl bir ilgi gösteriyor onu göstermek istedim. Bugün onlar için önemli bir gün. Bizim için normal sıradan bir gün. Ee, ancak bizim de yılbaşına çok az zamanımız kaldı. Yani e, nasıl olur diye merak ediyordum ben de. yedi gün sonra yılbaşını kutlayacağız. Yeni bir yıla geçeceğiz. iki bin yirmi iki umarım hepiniz için hayırlı uğurlu olur. Öyle söyleyeyim. Yani hepiniz e, beklentinizi iki bin yirmi ikide en azından sağlarsınız. iki bin yirmi bir gibi geçmez diye umut ediyorum. E, Taksim'den bu kadar gösterebilecek bir şey yok. E, buradan da e, bu dileklerimle birlikte hepinizin yeni yılını bir kere daha kutluyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.